Evet canlar, iyi pazarlar. Evet, bu güzel pazar günü ne yapacağız? Jean Adrienne'a ait sarkaç yöntemiyle atalardan getirdiğimiz olumsuzlukları, bolluk ve bereketle ilgili yapmış olduğumuz ve artık yolumuzu tıkayan engelleri sarkaç yardımıyla arındıracağız. Ve yapmanız gereken sadece aldım, kabul ettim demek ve arkadaşlarınıza onlardan da bu çalışmadan haberdar olmasını istiyorsanız haber vermek. Evet, Jean Adrienne Amerikalı bir psikiyatrist kendisi ve böyle bir sarkaçla arınma çalışmaları için bir spiritüel dowsing eğitimi tasarladı. Ben de bu eğitimin eğitmeniyim ve 5 Mart Salı akşamı Türkiye saatiyle 19.15 yarım arası sizler de bu 5 sayfalık protokolü öğrenebilir. Sarkaçla kodlamayı, arınmayı nasıl saklayacağınızı öğrenebilir ve sertifikanızı alabilirsiniz. Bu protokol çok detaylı. Nazardan nasıl arınırsınız, evinizi, arabanızı, işinizi, astrolojik etkilerden olumsuz nasıl arınırsınız, sizi engelleyen geçmiş yaşamlardan, kolektif bilinçten, atalardan aldıklarınızı nasıl arındırırsınız, nasıl güzel yüklemeler yaparsınız, bolluk ve bereketle ilgili hepsini detaylı bir şekilde anlatıyoruz. Ve şimdi sevgili Allah'ım, sevgili bilinçaltım, sevgili yükselmiş üstadlar, şu anda aldım kabul ettim diyen ve daha sonra aldım kabul ettim diyen herkesin alanında şu anda artık işimize yaramayan ve bizi engelleyen, kısıtlayan atalardan aldığımız bolluk ve bereketle ilgili tüm kısıtlayıcı etkileri, kıtlık bilincini, para geldiği gibi gider, para aslanın ağzında, para elimin kiridir, para kazanan iyi değildir gibi tüm atalarımızdan ve kolektif bilinçten aldığımız, paranın bize akmasını engelleyen tüm bilinçaltı kayıtlarımızın hemen şimdi en iyi ve en yüce şekilde iptal edilmesini rica ediyoruz. Teşekkür ederiz. Oldu, oldu, oldu. Evet canlar, ne yapıyoruz böylelikle? Atalardan aldığımız, kolektif bilinçten aldığımız ve yolumuzu tıkayan tüm engelleri şu anda gönderiyoruz. Aldım, kabul ettim demeniz çok önemli. Ya da daha sonra seyredecek olanlar da hala etki devam eder. Kuantum alanda yapılan bir çalışma. Onlar da aldım, kabul ettim diyebilirler. Şu anda bu çalışmayı yaparken esneyebilirsiniz.
Ağlama gelebilir. Kalpte çarpıntı hissedebilirsiniz. Elde, ayakta oynama hissi olabilir. Bunların hepsi çok normal. Arındığınızın ve bu çalışmaya ihtiyacınızın olduğunun bir göstergesi. Evet canlar, tekrarlıyorum. Sevgili Allah'ım, sevgili yüksek bilincim, sevgili bilinçaltım, sevgili yükseltmiş üstadlar, şu anda aldım kabul ettim diyen ve daha sonra aldım kabul ettim diyen herkesin alanında bizi engelleyen, atalardan aldığımız, kolektif bilinçten aldığımız para geldiği gibi gider, para kazanmak zordur, para aslanın ağzında. Ancak zorlanırsanız başarılı olursunuz. Kıtlık bilinci gibi tüm engelleri şu anda iptal ediyoruz. Evet, harikasınız. Ve şu anda bedenimizde, yaşam alanımızda, işimizde, ofisimizde ne yapıyoruz? Büyük bir temizlik yapıyoruz canlar. Ve tek yapmanız gereken aldım, kabul ettim demek. Evet, Spiritüel Dowsing çalışması 5 sayfalık protokolümüz var. Jean Adrienne'a ait bir eğitim. Ben de onunla ilgili ufak bir çalışma şu anda bu güzel pazar günü yaptırıyorum. Evet. Ve burada sarkaça dokunmuyoruz canlar. Sarkaç arınmasını bitirene kadar bekliyoruz. Ve de ne dedik? Böyle 3-5 dakikada geçecek hafif midede dönme, hafif baş ağrısı ya da kalpte çarpıntı, gözyaşı, esneme hepsi olabilir. Bu fiziki bedenimizdeki arınmayı gösterir. Evet, uyku hali de olabilir. Ve şimdi sevgili Allah'ım, sevgili yükselmiş üstadlar, sevgili bilinçaltım, sevgili yükselmiş üstadlar, şu anda bana evet diyen ve daha sonra aldım, kabul ettim ya da evet diyecek herkesin boşalan alanında bolluk bilincini, para kolaylıkla gelir, para kazanmak kolaydır, ev, araba almak kolaydır, İş bulmak, işte yükselmek, terfi kolaydır. Danışanların gelmesi, malların satılması kolaydır. Her an gelirim artıyor, ben bir para mıknatısıyım inancını ne yapıyoruz? Boşalan yerlere, yaşam alanımıza, bedenimize yüklüyoruz.
Evet, müthişsiniz canlar. Ve bunu böyle gördüğünüz gibi sarkaçla çok hızlı ve etkili bir şekilde hemen alanımıza yüklüyoruz. Siz de bu 5 sayfalık protokolü tek tek bütün maddelerini yapmak istiyorsanız, neler olduğunu öğrenmek istiyorsanız 5 Mart Salı akşamı saat 19:15 yarım arası bu eğitime katılabilir, her konuda çalışma yapabilir ve sertifikanızı alabilirsiniz. Bunun için asistanım Alef Hanım'la 0536 798 68 68 WhatsApp'tan mesaj atmanız gerekiyor bilgi almak ve kayıt olmak için. 0536 798 68 68 0536 798 68 68 WhatsApp'tan mesaj atabilirsiniz. Sarkaç nasıl kodlanır, nasıl saklanır, nasıl arındırılır ve her konuda bu 5 sayfalık protokolü de örnek alarak tek tek maddelerini yaparak akşam 19:15 ile yarım arası sizleri bu eğitime bekliyorum canlar. Nazarla ilgili çalışmalar, atalardan aldığımız, geçmiş yaşamlardan, kolektiften aldığımız olumsuz etkilerin arınması, geçtiğimiz yolların arındırılması, hayatımıza bolluğu, bereketi, neşeli insanları çekmek, ruh parçaları iadesi geçmiş partnerle ve olumsuz duyguların bedenimizin üzerindeki tüm olumsuzlukların arındırılması gibi daha neler neler var bu 5 sayfalık protokolde. Hepinizi sevgiyle öpüyorum ve eğitimle ilgili detaylar için WhatsApp'a mesaj atabilirsiniz ve bu pazar günü de bolluğu, bereketi, para mıknatısı olmayı alanımıza harika bir şekilde yükledik. Öpüyorum.